Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle canımızı bu karantina günlerinde canımızın sıkılmaması için yapabileceğimiz şeyleri 7 maddede anlatacağım arkadaşlar. Hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk maddemiz kitap okumak. Şuradan bir kitabımı alacağım. Evet arkadaşlar, kitabımızı okuduk diyelim, okumuş gibi yaptık. Yine koyuyorum. İkinci maddemiz ders çalışmak. Arkadaşlar benim burada bir sürü testlerim var. Ayşe Hoca sağ olsun. Evet arkadaşlar, ikinci maddemize ders çalışmaktı. Üçüncü maddemize geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncü maddemiz video izlemek. Hemen videomu açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar amacımız... Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle Hedef 5 oynayacağız. Yani annemle oynayacağız. Size de göstereceğiz. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, üçüncü maddemize video izlemekti. Bu arada arkadaşlar size bir tavsiyem var. Videolarınızı benim kanalımdan izleyebilirsiniz. Yani video izleyeceğiniz zaman benim kanalımı izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, dördüncü maddemiz için gidiyoruz. Buraya oturduk, kumandayı alıyoruz ve televizyonumuzu açıyoruz.
Niyazi abi. Benim ben. Kemal.
Evet. Arkadaşlar televizyonumuzda izledik. Bu arada arkadaşlar Güzel Köylü çıkmış şansımıza. Güzel Köylü'yü de yine izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben izliyorum. Bence tavsiye ederim yani. Çok güzel komik bir dizi. Şimdi yine gidiyoruz. Beşinci maddemiz ise müzik dinlemek. Hemen müziğimizi açıyoruz. <laughs> Müziğimizi dinliyoruz arkadaşlar. Susar, herkes susar, her yer kural, yıkın duvarları. Neyse arkadaşlar. Evet, müziğimizi de dinledik. Sırada 6. maddemiz var. 6. maddemiz içinse yine gidiyoruz. 6. maddemiz temizlik yapmak. Bu arada arkadaşlar benim için temizlik yapmanın olmazsa olmazı müziktir. Şarkı. Şarkı olmazsa ben temizlik yapamam yani. <laughs> Yapamıyorum, bilmiyorum. Evet arkadaşlar temizliğimizi de yaptık. Yerine koyuyoruz. Evet arkadaşlar 7. yani sonuncu maddemiz ise bir hayvanınız varsa onlarla eğlenmek. Benim kuşlarım var arkadaşlar. Mesela mavi mantar gibi. Bu arada arkadaşlar bir gelin size bir şey göstereceğim. Gerçekten inanamayacaksınız. Aşağıdaki kağıdı görüyor musunuz arkadaşlar? Onu resmen bildiğiniz kemirmişler yani arkadaşlar kağıdı. Evet arkadaşlar kapımı kapatıyorum ilk önce. Ve mavişciğimi alıyorum.
Bu arada arkadaşlar Maviş'le bir videomu da izlemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar. Gerçekten Maviş benim tek eğlencem yani. Evet arkadaşlar. Bu arada bu maddede gerçekten bence arkadaşlar bence kedi gerçekten yani eğlendiriyor insanı arkadaşlar. Bir kedim olmasını hep istemişimdir. Hele hele böyle karantina günlerinde, bu karantina günlerinde köpek almayın arkadaşlar. Çok dışarı çıkmak istiyor arkadaşlar. Gezdiremiyorsunuz sonra. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım bu videoyu izleyince daha da sıkılmazsınız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız zil tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.